Merhaba Burç TV takipçileri. Sizler için ikili fallarımdan kapattım. İstediğiniz bir niyette bulunabilirsiniz. Sırasıyla seçmiş olduğunuz fincanlara bakmak istiyorum. İlk önce bu objeli olan fincandan başlamak istiyorum. Bakalım bu fincanı seçen sevgili takipçiler için falınızda neler çıkmış, sizleri neler bekliyor. Hep birlikte bakalım. Ben de yorumlamak istiyorum. İlk önce şöyle size içini bir göstermek istiyorum. Evet, sanki içinize akıttığınız bir gözyaşı var. Yani böyle kendinizle baş başa kaldığınızda bir konu için ya da olmamış bir anı, yani bir olmamış bir niyet için diyelim. Bir üzüntünüz, bir sıkıntınız var ve bunun için de kendinizle baş başa kalınca böyle ağlıyorsunuz, içinize kapanıyorsunuz. Size bir deniz yolculuğu var, bir gemiyle seyahat var. Gitmiş olduğunuz yolda size güzel bir haber, güzel bir insan karşılayacak. Güzel bir insanın size vereceği belki de güzel bir haber sizi biraz kendinize getirecek. Birçok konuda hep sıkışık kalmışsınız. Böyle hep makas gibi böyle birçok şeyi kesmişler. Sanki birçok şeyi hayatınızdan dediğim gibi kesip almışlar gibi. Sizin istemediğiniz şekilde, yani sizin niyetiniz, sizin isteğiniz olmadan bazı planlar yapılmış ve sanki hayatınıza böyle dahil olmuş birkaç insan var. Size bazı konularda böyle kötülükleri dokunmuş. Şu an dediğim gibi böyle bir kendinizle baş başa kalmak istiyorsunuz. Ama size şöyle söyleyeyim, güçlü, kuvvetli bir insanı kollarını açıp sanki size böyle güç kuvvet verecek, böyle sizi beklediğini burada görüyorum. Dediğim gibi bu insanla görüştüğünüz zaman birçok konuda konuşup kendinizi biraz böyle rahatlatacaksınız. Yarım kalmış bir duygusallık, yani duygusal bir ilişkiniz yarım kalmış. Yani tam bir konuda sanki anlaşılmamış ayrılık söz konusu olmuş. Ama siz bu insanla yine oturup yüz yüze gelip olmayacak şeyleri düzeltmeye, olmamış şeyleri düzeltmeye, yani iyileştirmeye çalışacaksınız. Hayatınızda da bakın şöyle bir hani kirpi şeklinde, hani böyle oklar, dikenler olur, böyle insanın canını acıtır ya. Sürekli size böyle bir kirpi gibi oklarını atmış bir kişi olmuş hayatınızda. Biraz güvensizlik var, biraz üzüntü, kırgınlık var içinizde.
Bence size iyi gelecek ve sizi düzeltecek olan bu kişi aslında hani sizi aydınlatacak, yarımınızı tamamlayacak, yaralarınıza belki de merhem olacak ama daha önce bu kişiye de kırıldığınız için yine böyle bir ikilemdesiniz ama bence bu insana bir fırsat verin. Belki de birçok şeyi toparlayıp böyle kararları netleştirip sizin karşınıza çıkmaya niyeti var. Hani bazen sizinle ilgili şöyle söyleniyor, hani ağzından böyle zorla laf alınıyor gibi. O kadar temkinlisiniz ki insanlara karşı. Ama yine de olmuş kötü olaylardan, geçirmiş olduğunuz kötü tecrübelerden yine de böyle ayakta durmayı başarmış, dik durmayı başarmış bir insansınız. Güçlü, kuvvetli bir karakteriniz var. Aslında belki de sizin yerinizde olmuş başka bir insan daha çabuk yıkılıp belki de iyileşmesi çok zor böyle yaralar alabilirdi. Yine de aslında dediğim gibi ne kadar içinize akıtsanız da, içinizde yaşasanız da yine de hayata karşı bir dik duruşunuz var. Böyle dik durarak kendinizi böyle kuvvetli hissediyorsunuz. Bazı yenilikler olacak hayatınızda. Özellikle sizin işle alakalı bir istediğiniz bir belki de bölüm, belki de hani terfi edip bir yükselmek gibi düşündüğünüz, istediğiniz bir şeye böyle hiç belki de zahmet çekmeden, hiç belki kendinizi yormadan bu işin içinde bulacaksınız kendinizi. Maddi olarak tabii daha da iyi bir kazanç elde edeceksiniz. Bakalım tabağınıza neler çıkmış. Tabağınıza da bakalım. Bakın hani bölünmüş bir kalp ama yine de bu bölünmüş kişiyi, yani kaybetmiş kişiyi arıyor o kalp. O kişiyi istiyor. Çünkü kalp kalbe gerçekten hani karşı dedikleri gibi birbirinizde ne kadar zıtlaşsanız da, ne kadar böyle anlaşamadığınız konular olsa da bu kişiyle bence gönlünüz, kaderiniz bir. Çünkü aynı duyguları, aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Aranıza girecek, size böyle destek olacak, sizin aranızı düzeltecek bir olgun bir insan var, bir erkek bu. Bence sizinle konuşarak bu kişi aranızdaki olan bu kırgınlığı, kopukluğu düzeltecek.
Bakın böyle üç şeyi çok sindirememişsiniz. Yani üç olay yaşamışsınız ve bu üç olayı çok sindirememişsiniz. Yani o yüzden kendinizi şu an o kadar böyle kapalı, kendinizle baş başa kalıp böyle insanlardan hep uzaklaşıp böyle yalnız yerlere, hani yalnız bir yere gitmek istiyorsunuz. Ama arkanızda sizi kollayan, koruyan iki kişi var. Bir kez aileniz size çok düşkün. Ailenizle de ilgili bazı problemler, sorunlar yaşamışsınız. Fakat aileniz sizi çok merak ediyor, çok düşkün. Biraz böyle sanki diyaloglarınız biraz azalmış gibi. Bence sizi özleyen, seven insanlara böyle mahrum bırakmayın. Sesinizle belki iyi gelecek bir haberle onlar da böyle kendilerini iyi hissedecekler. Yani karşılaşmak istemeseniz de, biraz böyle yalnız kalmak isteseniz de yine hiç olmazsa sesinizden mahrum etmeyin sevdiklerinizi. Çünkü onlardan almış olduğunuz duayla da siz manevi olarak güçlü kalıyorsunuz. Sadece hayatınızda böyle çok sivri, çok her şeye böyle müdahale etmekten hoşlanan bir kişi var. Bu kişiyle bence iplerinizi koparacaksınız. Yani hayatınızda bir o kişiyi dışarı alıyorsunuz. Sanki sizden böyle bazı şeyleri toplayıp başka insanlara, hani size enerjisi iyi gelmeyen kişilere de bazı şeyleri ekleyerek farklı şekilde adlandırıyor. Hani başından değil de belki sonundan anlatıyor. Hiç çok farklı bir yere gidiyor konu. O yüzden aranızı bozmuş olan birçok insanla ilgili bu kişiyi hayatınızdan çıkaracaksınız. Derin bir nefes alacaksınız. İşinizde olan yenilik, böyle yükseliş bir kere size iyi gelecek. Ondan sonrası zaten böyle hani peş peşe olacak. Dediğim gibi aranızdaki kırgın olan, sevdiğiniz, kalbimin diğer yarısı dediğiniz böyle insanla konuşarak çözümler bulacaksınız. Ve siz çok güzel bir yola adım atacaksınız. Yani bu yol size çok iyi gelecek. Gitmiş olduğunuz, yine iki kişi gideceksiniz bu yola. Böyle aniden bir karar verip sanki böyle alelacele, apar topar, hani size bile böyle rüya gibi, şaka gibi gelecek belki de ama aniden çıkacağınız bu yolda hem sizi çok güzel bir insan karşılayacak hem de bu güzel haberi sizinle paylaşacak. Bir nebze de olsa böyle gelene kadar bütün içinizdeki böyle kini, öfkeyi, kırgınlıkları sanki söküp atacaksınız. Böyle tertemiz, böyle dinlenmiş bir şekilde geri döneceksiniz. Sadece en hassas noktanız hani çok çabuk kırılmanız, çok çabuk incinmeniz.
Böyle ne kadar dik durmaya çalışsanız da hani böyle bazı şeylerden ödün vermeyerek böyle insanlara kendiniz böyle hep katı, böyle sert duruşunuzla böyle sergileseniz de aslında içten içe kendinize çok kızıyorsunuz. Çünkü çok çabuk kırılıp çok çabuk üzülen bir insansınız. Çünkü geçmişte yaşadığınız ilişkilerde, arkadaşlıklarda da birçok konuda hayal kırıklığına uğramışsınız. O yüzden de şu an hani en ufak bir şeyde bile hani çok fazla tepki verebiliyorsunuz. Çok çabuk kırılabiliyorsunuz. Ama ben tekrar şunu söylemek istiyorum. Size iyi gelecek çok iyi bir yol olacak. Çok iyi bir insan sizin hayatınızda zaten böyle yani yaralarınızı iyileştirecek ve iyi gelecek. Böyle her şey hani akan su gibi yolunu bulacak sevgili takipçiler. İnşallah istediğiniz gibi şekillensin, istediğiniz gibi olsun her şey. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili takipçiler. Evet, bu falı şöyle bırakıp diğerine geçiyorum. Bakalım bu falı tutan sevgili takipçilerin falında neler çıkmış. Şöyle bir açıp size de göstermek istiyorum. Bakın, siz beklediğiniz bir haber, yani artık böyle umudunuzu kesmiş beklediğiniz bir haber artık eli kulağında. Sanki bu devlet kapısıyla ilgili bir iş, bir böyle meslekle ilgili, yani işinizle ilgili bir haber olacak ama devlet kapısıyla ilgili. Yani bu bir atama olabilir, bir yerleşme olabilir. Uzunca zamandır böyle bekleyip de sanki umudunuzu kesmişsiniz de bir anda böyle tam umutsuz yani artık bitirmişken kafanızda olmayacak gibi düşünürken bir anda gerçeğe dönüşecek ve çok çok sizi sevindirecek. Çok uzun bir yol düşünüyorsunuz ama şu an için sizin bu yolunuz tam netleşmemiş. Karar yani aşamasındasınız ama yolla ilgili, gideceğiniz yerle ilgili bir sıkıntılı bir durum var ve şu an sizin için bu yol kapalı çıkmış. Bir fil var, bakın fil şeklinde, evet, hayvana benzeyen bir figür çıkmış. Yani hakikaten şansınızın döneceği, istediğiniz şeylerin böyle tam yolunda olacağı, düzeleceği bir zamanda olacaksınız. Bu yeni yıl özellikle size çok iyi gelecek. Yarım olan bazı işler böyle birikmiş, yoğunlaşmış. Bir kere önce onları tamamlamaya çalışacaksınız. Yarım olan işler artık size sıkıntı vermeye başlamış.
Ben yine bu yeni yıl için, yani 2023 yılını söylüyorum. Şu an girmiş olduğumuz yeni yılda Ocak ayının sonlarında alacağınız güzel bir böyle elinize geçecek güzel bir para olacak. Siz bunu da farklı bir şekilde değerlendirmek istiyorsunuz. Yani maddi anlamda gerçekten çok çok böyle sevineceğiniz şeyler olacak. Bu sene böyle çok kazançlar elde edeceksiniz. Çok yollarınız olacak. Böyle çok görmek istediğiniz yerlere gitme şansı yakalayacaksınız. Bir de sizin bir adağınız, niyetiniz var. Yani bir işle ilgili sanki bir niyette bulunmuşsunuz. Bu işiniz olacak ve sanki bir kurban gibi hani bir adak adamışsınız. Bunu gerçekleştireceksiniz. Gerçekten aslında çok böyle terazi gibi çıkmışsınız. Yani insanlara karşı çok ölçülü, çok böyle eşit davranan insansınız. Çok adaletlisiniz. Ama çok çabuk böyle en kötü tarafınız çok çabuk sinirlenmeniz. Bir an böyle öfkenize kapılarak böyle bazen dalları budakları böyle kırmanız. Ama bu saman alevi gibi ondan sonra da gelip geçiyor. Sadece işte kırdığınız insanlardan sonradan <laughs> özür dilemek için böyle biraz zorlanıyorsunuz. Ama size böyle gıptayla bakan, gerçekten onurlanan, gururlanan bir insan var. Bu anneniz, babanız, aileden işte kardeşiniz olabilir. Sizinle gerçekten onur duyan, gurur duyan bir insan. Size her zaman böyle kol kanat destek verecek bir kişi. Sizin için zaten onun böyle gölgesi bile yetiyor. Sizinle ilgili sadece yapılan böyle kararlara biraz sinirleniyorsunuz. Yani siz kendiniz yapmak isterseniz yapmak istiyorsunuz. Yani bir başkası istediği için değil. O yüzden sizin adınıza karar vermesinden pek hoşlanmıyorsunuz. Gerçekten falınız çok güzel, çok temiz çıkmış. Aile hayatında da böyle evinizin içinde bir takım sıkıntılar, sorunlar yaşamışsınız ama bunlar çok büyümeden böyle siz böyle kocaman böyle bir gölge gibi o evinizde böyle kendinizi hissettiriyorsunuz. Birçok şeyi de böyle alttan alarak ya da büyümesine engel olarak kapatıyorsunuz. Bu sorunları aştığınız gözüküyor. Aşacağınız zaman dilimindesiniz ya da. Size kötülük yapmak istemiş olan ve bu kişiyi bildiğiniz bir insan var. Biliyorsunuz bu insanı. Bence bu insandan uzak durun. Böyle affedici yönünüz de çok. Ne kadar böyle çok çabuk sinirlenseniz affedici yönünüz de çok fazla. O yüzden dostum dediğiniz insanlardan aslında bazı zararlar görmüşsünüz ama bu kişiden de bence uzak durun derim size. Bakalım tabağınızda neler çıkmış şimdi.
Tabağınıza bakalım. Hayatınızla ilgili büyük bir karar var. Büyük bir dönüm noktası olacak. Böyle heyecanlanacağınız, böyle sizi çok böyle hayata bağlayacak önemli bir karar olacak. Yani bir dediğim gibi dönüm noktası. Hani bir küs kişi var. Küs olmuş olduğunuz, yani görüşmediğiniz bir insan size bir zeytin dalı uzatacak. Yine siz büyüklüğünüzü göstererek bu kişiyi affediyorsunuz. Çünkü biriktirdiğiniz şeyler size gerçekten içinize çok ağırlık yapmış, çok ağır hissediyorsunuz. Affetmediğiniz insanlar, kırılmış olduğunuz kişiler, yaşadığınız kötülükler, yani olumsuz olan birçok şey de içinizde tuttuğunuz zaman size kötü yansımalar yaşatıyor. O yüzden ne kadar eskisi gibi olmasanız da affettim diyerek geçip gidiyorsunuz sevgili takipçiler. Sizden dört gözle haber bekleyen bir insan, bir kişi var. Bu haberi verdiğiniz zaman o insan gerçekten böyle mutluluktan havalara uçuyor. Çok mutlu olacak. Özellikle iki niyetiniz, iki dileğiniz gerçek olacak. Ve yapmak istediğiniz şeyleri böyle bir sıraya koyacaksınız ve sırasıyla yapacaksınız. Bir insanın sanki kolu kanadı olmuşsunuz. O insan sizin böyle sizin için endişeleniyor aslında. Böyle sinirlendiğiniz zaman, işleri böyle bıraktığınız zaman böyle hayattan bazen soğuyorsunuz. O zaman bu insan gerçekten çok çabuk panik oluyor. Sizin için kendini böyle her konuda siper etmeye hazır bir insan. Gerçekten bu konuda çok şanslısınız. Çünkü insanlar gerçekten sizin için böyle her fedakarlığı yapmaya hazır gözüküyorlar. Ne kadar kötü şeyler olmuş olsa da geçmişte hep yakın insanlardan gördüğünüz böyle zararlar diyelim. Bunun yanı sıra şu anki zamanda, yani böyle işte birkaç ay sonra belki de birçok şeyin böyle düzene girdiğini, yoluna girdiğini, size böyle daha önce yapmış olduğunuz çalışmalar, işte böyle yapmış olduğunuz işler böyle sizi yükseltecek. Belki de yaptığınız işlerin meyvesini toplayacaksınız, meyvesini alacaksınız. Aslında çok sabırlı bir yapınız yok ama birçok şeye gerçekten sabretmişsiniz. Bir de gurbette olan bir insan sizi çok özlüyor. Belki gitme şansı yakalayabilirseniz bu kişiyle bir özlem giderebilirsiniz. Birçok şeyden mahrum kalmış. Hani sanki orada tek başına böyle en çok da sizin yolunuzu gözlüyor.
O yüzden bir anda böyle kafanızı esip kalkıp gidebilirsiniz. Bir özlemi giderebilirsiniz. Birbirinize sarılıp ne kadar iyi hissettiğinizi anlayacaksınız. Sadece böyle bazı sivri yönleriniz var. Dediğim gibi çabuk sinirlenmek, çabuk böyle tepkiler vermek gibi. O yüzden bazı böyle sivri yönlerinizi oturup sakin kafayla düşünüp belki de iyileştirmeye, belki de törpülemeye çalışacaksınız. Gerçekten şu saatten sonra daha sakin, daha böyle huzurlu bir hayat istiyorsunuz, diliyorsunuz. Sadece bazen insanlar sizin çok içinize kapandığını, çok sustuğunuzdan şikayetçiler. İyi ya da kötü olan aslında şeyleri, yaşadığınız olayları diyelim, iyi ya da kötü yaşadığınız olayları sevdiğiniz kişilerle, güvendiğiniz insanlarla bence paylaşın. İnanın kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Böyle ferahlayacaksınız. En azından içinizde biriktirmeyeceksiniz. Koskocaman bir güneş sizin için doğuyor. Buna hazır olun. Olmaz dediğiniz, belki de imkansız gibi gördüğünüz bir şeyin gerçek olduğunu hissedeceksiniz. Hissettikten sonra zaten gerçek olduğunu anlayacaksınız. Önce bir sanki hani altıncı hissiniz kuvvetli, bazı şeyleri önceden anlayabiliyor gibi hissedebiliyorsunuz. O yüzden böyle hissettikten sonra bir anda o işin gerçek olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi güneş, koskocaman bir güneş artık sizin için doğacak. Sizin istedikleriniz, sizin bekledikleriniz, yapmak istediğiniz şeyler böyle sıra sıra, sanki basamak basamak böyle çok sıfırdan başlamışsınız ama tek başınıza sadece çalışarak, didinerek bunları yapmışsınız. Artık basamak basamak da zirveye ulaşıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Sağlıkla ilgili de böyle ufak tefek sorunlar yaşamışsınız. Tabii ki bunlar da sadece yaşamış olduğunuz streslerden dolayı. Yine de sağlığınızı ihmal etmeyin demek istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce sevgiyle kalın, sağlıkla kalın ve mutlu kalın. Hoşça kalın diyorum.